Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Çanakkale Biga Gerlengeç köyündeyiz. Gerlengeç köyüne bağlı Sazkent tatil sitesindeyiz. Şöyle arkamda gördüğünüz harika bir villanın satış yetkisini aldık. Şimdi o villanın tanıtımını yapacağız. Sazkent Çanakkale Bursa otoyoluna 2 kilometre uzaklıkta. Şöyle sağımızda görüyorsunuz Kumkent sitesi var. Bu site de çok harika bir site. Villamız da denize 20 metre uzaklıkta. Çok harika. İster yazın kalın ister kışın. Yani 12 ay boyunca kalabilirsiniz. Eğer ben sürekli deniz boyunda güzel bir villada kalmak istiyorum diyorsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Sazkent'te villamızın yanına geldik. Şöyle villamızı görüyorsunuz. Zaten afişimizi de oraya astık, brandamızı. Şöyle bir gezelim. Villa sahibi, şu anki villa sahibi burayı da kullanıyor. Burası kamu alanı. Ama buraya işte tavuklarını falan böyle güzel bir kümes yapmış. Yumurtalarını da buradan temin ediyor. Kamu alanı olduğu için kimse bir şey demiyor. Kullanılıyor şu anda. Alan kişi de kullanabilir. Şöyle otoparkımız var burada. Hemen arabanız varsa otoparka sokuyorsunuz. Şöyle bir içeri girelim. Güzel bir bahçe bizi karşılıyor. Şöyle buradan başlıyor. Böyle güzel mesela çiçekler ekilebilir. Daha başka sebze meyve de ekilebilir. Şöyle ağaçları görüyorsunuz. Erik ağacından tutun, bademmiş, başka şeyler mesela armut ağacı olabilir. Burada da geniş bir bahçemiz var, buradan başlıyor. Her şey ekilebilir burada. İncir ağacından tutun dut ağacına her şey ekilebiliyor yani. Şöyle güzel bir bahçe yapmışlar. Görüyorsunuz gayet geniş bahçemiz. Hatta bayağı domates ekmişler, patlıcan ekmişler. Şöyle bir gezelim. Burada da şey var, fırın var. Her şeyi pişirebilirsiniz, ızgara yapabilirsiniz. Şöyle bir kiler gibi bir şey var. Bütün böyle lüzumsuz eşyalarınızı ya da ayak bağı olmayacak şeylerinizi buraya koyabilirsiniz. Şurada da böyle küçük bir depomuz var. Böyle ıvır zıvır şeyleri koymak için. Böyle güzel bir bahçesi var. Şöyle güzel bir evin girişi var, görüyorsunuz böyle. Burada verandamız. Hatta şurada böyle çevrilmiş sineklikle yazın özellikle sinekler falan rahatsız etmesin diye. Çok güzel bir oturma alanı var böyle. Verandamız çok oturmaya müsait bir yer. Şöyle. Buradan şimdi evin içine giriyoruz. Şöyle görüyorsunuz muhteşem bir evin içi. Burası oturma alanı. Açık mutfak şöyle. Gerçekten oturma alanımız da çok geniş. Burada gene bizi kocaman bir balkon karşılıyor. Şöyle burada da oturabilirsiniz. Deniz zaten karşımızda. Şöyle bir üst katı çıkalım. Üst katta 3 oda var. Şöyle. Şurada bir odamız.
Şöyle burayı gösterelim. Burada bir odamız var. Şöyle burası banyo, tuvaleti. Orayı da bir gösterelim. Şurası da yatak odası olarak kullanabilirsiniz burayı. O öbür iki odayı da çocuk odası olarak kullanabilirsiniz ayrı ayrı. Şöyle görüyorsunuz, burada da büyük bir balkonumuz var gene. Deniz zaten karşımızda görüyorsunuz. Hatta böyle devam ediyor balkon. L şeklinde. Öğleden sonra burada oturmak için süper bir yer. Şöyle bir terası da var. Burada da bütün gene gereksiz eşyalarımızı koyabiliriz. Burada da bir odası var. Burası çatı aynı şekilde. Bütün lüzumsuz eşyalarımızı oraya koyabiliriz. Burası da çok geniş. Teras katı görüyorsunuz artık. Deniz altımızda. Buraya öğleden sonra akşamüstleri gölge de oluyor. Yani burada ister ızgaranızı yapın, muhabbetinizi yapın, her şey olabilir. Kocaman bir yer. Nerede baksanız 30 metrekare. Yani bunun manzarası da harika. Görüyorsunuz şöyle deniz de var. Burada villamız böyle. Yaz kış oturulabilir durumda. Zaten ilk katta sobası da vardı. Yani kışın da oturabilirsiniz, yazın da oturabilirsiniz. Ben burada sürekli kafa dinlemek istiyorum diyorsanız burayı kesinlikle tercih etmelisiniz.